Kastamonu ve çevre illerde bizi önümüzdeki günlerde nasıl bir hava durumu bekliyor?
Efendim, hepinize hayırlı günler diliyorum. 30 Ağustos 2025 Cumartesi gününe geçersek genel olarak hava açık ve az bulutlu, sıcak bir hava bizleri bekliyor ve kendisini de sıcaklıklar hemen hemen 30-35 derecelere aynı gün içerisinde atacak ve yaklaşık dediğim gibi 4-5 gün sürecek olan bir sıcaklık. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yalnız geceleri yine anormal bir sıcaklık artışı olmayacak. İç kesimlerde 14-15 dereceler yine normal seyrinde devam edecek ama gün içerisinde sıcaklıklar anormal derecede yüksek. Yalnız burada cumartesi gününü denize gidecekler ısrarla bekliyorlar. Özellikle cumartesi günü ben tüm denizlerimizin çok temiz olduğunu öngörüyorum. Yani denize gidecek olanlar Kastamonu sahilleri, Batı Karadeniz sahilleri, Sinop ve tamamıyla denizlerimizin çok sakin olacağını ben öngörüyorum. Yani denize gidecekler belki bu yılın en temiz, yani en dalgasız diyeyim. Deniz suyu sıcaklığı da yine 20 derece iç kesimlerde üzerinde, yani 20-25 derece. Dediğim gibi hafta sonu değerlendirecek olanlar denizi bu hafta mutlaka değerlendirsinler diye düşünüyorum ben. Pazar gününe geçersek yine yurdumuzda çok sıcak bir hava olacak. Tabi bazı kesimlerde, yani Kastamonu'nun yakın çevrelerinde bile bazı kesimlerde kısa süreli gök gürültülü yağışlar görülebilir ani bulutlanma ile birlikte ama hava çok sıcak olacak. Ama denizler çok çok güzel yine. Dediğim gibi cumartesi, pazar, hatta pazartesi günü de değerlendirebilirlerse bu yılın en güzel havalarından birileriyle karşılaşacaklar. Hafta sonu kesinlikle denizleri ben tavsiye ediyorum.